Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün ayın otuz biri, otuz bir Ağustos Perşembe, iki bin yirmi üç Perşembe ve biz bugün Anmeldung yani ikamet muhabbetini halledeceğiz. Biliyorsunuz Almanya'da yeni bir eve taşınınca ilk önce halletmeniz gereken maddelerden bir tanesi ikamet. Orada ikamet ettiğinize dair kağıt almadan eğer yeni göç ettiyseniz banka hesabıyla açtıramıyorsunuz. Bazı online bankacılık durumları hariç burada herhangi bir banka hesap açmaya biliyor. Genellikle evet, şunu açalım. Işığımızı şunu şöyle yapalım. Bir kahve alalım. Sonra geliyorum hemen. Bir saniye, sizi buraya koyunca duruyor mu bakayım bu? Minnak ama efektif bir kamera, güzel. Kamerayla bayağı eğleniyoruz ya. Aha, çorabım burada kalmış. Olduğu kadar. Zaten <laughs> ev, ev o kadar darmadağınık ki taşındığım için. Her yer, her yerde gibi bir şey var. Of, mutfakta şahane görünüyor. Nerede bizim? Şimdi eskiden ben beş yıl önce geldiğim zaman korona öncesi dijitalleşme falan yok. Herkes zaten ağlıyor böyle Almanya'da dijitalleşme çok kötü olduğu için ama herkes ağlıyor yani. Herkes isyanlarda. Neyse, o zamanlar bu tarz bir belediye işlemi için benim uyguladığım taktik şuydu. Hemen herkesin uyguladığı taktik buydu. Sabahın sabahın yedisinde, altı buçuğunda, yedisinde belediyenin kapısına gidiyordunuz. Ve gerçekten yedisinde gittiğinizde bile orada bir yedi sekiz kişilik bir sıra oluyordu. Sonrasında oradan işte sıra alıp sekizde belediye açılıyordu. yediden sekize kadar bekliyordunuz. Hatta ben sıra alıp yan tarafta kahvaltı yapıyordum fırında. Sonra sekizde belediye çalışanları geliyordu, çalışmaya başlıyordu. İşte ben yedide gittiysem sekiz buçuk gibi sıra bana geliyordu. Ve işimi hallediyordum. İşte herhangi bir sabah bunu uyguladığım zaman işim çözülüyordu. <laughs> Neyse, bunlar dijitalleşme falan korona sonrası muhabbetler, şimdi randevu sistemine geçmişler. Ama mesela öğleyin randevu almak istiyorsunuz. Hiç randevu yok. Hiç. Oraya da not düşmüşler. Yeni randevular genellikle işte şey sabah yedi ile dokuz arasında randevu bulma ihtimaliniz daha yüksek gibisinden. Yeni randevular açılıyor gibisinden. Ve gerçekten öyle. Yani gerçekten randevu sistemi dijitalleşme falan ve sabahın yedisinde kalkıp randevu almanız gerekiyor. yedide sistem açılıyor. yedi yirmi, yedi buçukta eğer girerseniz çok az randevu var ya da randevu yok. Ben yediyi beş geçe, bugün yediyi on geçe, bugün Düsseldorf yol üstündeki bir belediyeden randevu aldım ve Düsseldorf için bu böyle. Düsseldorf'ta, Düsseldorf çok büyük bir şehir, çok fazla belediyesi var. Yani on küsür tane belediye binası var randevu alabileceğiniz. Mesela Duisburg gibi ya da daha küçük şehirlerde nüfus oranla daha az belediye binası oluyor. Eğer daha az belediye binası olmasına rağmen nüfus böyle bir şeyse, yani şehir, neyse tam olarak açıklayamadım ama bazı yerlerde daha da sıkıntılı olabiliyor randevular, daha hızlı bitebilir. Bu şekilde <laughs> randevu oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Düsseldorf e, şehri veya N R W eyaleti için söyleyeyim. Ben randevuyu oluşturdum. Şimdi birazdan randevuya gideceğiz. Bir, bir saat bir hazırlanacağım. Sonrasında çıkacağım. Sonra da Ikea'ya gideceğiz. Yatağı falan alacağız. Ama onlar ayrı konular. Aynı videoların konusu. Randevuya gitmeden önce en önemli evraklardan bir tanesi Wohnungsgeberbestätigung. Yani ev sahibinin sizin orada oturduğunuza, oturacağınıza dair verdiği onay yazısı. Bunu genelde belediyelerin kendi sayfasından çıkartabiliyorsunuz. Oradan doldurup halledebiliyorsunuz. Ya da ev sahibi, geçen videoda hatırlarsınız, Übergabe yaparken size yanınızda getirebiliyor. Benimki yanında getirmişti. Ben de zaten önlem olsun diye önden bir tane çıkarıp götürmüştüm. Ee, bu evrağa ihtiyacınız var. Bu evrağa neden ihtiyacınız var? Onu görmeden genelde şeyi yapmıyorlar. Ee, böyle Anmeldung, yani ikamet kaydını yapmıyorlar. Öyle. Bugün randevu aldığım şey de çok güzel bir yerde. Belediye. Kaiserswerth'te, Düsseldorf'un çok böyle tarihi güzel bir bölgesi. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, Kaiserswerth belediyeye geldim. Duisburg'dan sonra burası ilaç gibi geldi yani. <laughs> Belediye falan inanılmaz güzel. Zaten dışarıyı birazdan göstereceğim. Şu işleri bir halledeyim. Online randevu aldıktan sonra buradaki ekrandan randevunuzu size gelen mailde bir Q R kod var. Onu taratıyorsunuz. Size bir numara veriyor. Numarayı da burada söylüyor. Benim yirmi beş geçe olduğu için biraz erken geldim. Çünkü genelde Duisburg tarafında falan erken gittiğiniz zaman bir boşluk olduğunda alıyorlar. Burada daha benim numara şeyde bile çıkmadı. Hatta dedi sizin dedi yirmi beş geçe dedi. Sistem on beş dakika önce açılıyor anladığım kadarıyla. Yani şimdi tekrardan bir deneyeceğim. Çünkü bana şey numara da basmadı. Emin değilim yani içeridekilere bilgi gitti mi gitmedi mi. Ama burası gerçekten top, efsane, tertemiz, sapsakin. Az önce zaten yanlış binadaydım. Yaşlı bir Alman trekkingden, yürüyüşten geliyor dedi. Burası değil ilerisi falan. Bu tarz şeyler hoşuma gidiyor yani gerçekten. Duisburg tarafında kolay kolay yaşayamayacağınız şeyler. Neyse, Allah'tan artık Düsseldorf'a taşınıyorum. Ah, beni çağırdılar. Tahmin ettiğim gibi. Evet arkadaşlar. Anmeldung işi, ikamet aldırma işi tamamdır. Burası çok tatlı bir yer. Gerçekten içerideki kadın da çok tatlıydı. Düsseldorf'a hoş geldiniz hediyesi verdiler bu arada. İçinde ne var bilmiyorum. Oradan oraya oynuyor. Kırılacak bir şey değildir inşallah.
Evet, şimdi arabaya geçiyoruz ve Anmeldung meselesi de böyle arkadaşlar. Yanınızda dediğim gibi Wohnungsgeberbestätigung dediğimiz evrağı ve geçerli kimlik, pasaport artık ne varsa onu götürüyorsunuz. Bu arada yeni göç eden arkadaşlar, ben beş yıldır buradayım. Yeni göç eden arkadaşlar için içeride özellikle sordum. Sizlere de bu bilgiyi paylaşayım. Yeni geldiğinizde geçerli bir vizeniz vesaire varsa herhangi bir Rathaus'a gidip, sanırım bu Duisburg'da farklı bilmiyorum ama Düsseldorf için konuşuyorum ve birçok diğer şehir <laughs> herhangi bir e, şeyiniz varsa, e, pardon, bir vizeniz varsa gidip belediyeden ikametinizi yaptırabiliyorsunuz. Onlar otomatik olarak Ausländerbehörde'ye, Yabancılar Dairesi'ne haber veriyor. Arabayı geçtik bu arada ama burayı bir turlatmak istedim size. Gelin size biraz etrafı göstereyim. Kaiserswerth nasıl bir yer? Videoyu da böyle kapatmış olalım. Burada çok güzel bir İtalyan restoranı var sol tarafta. Evler, taş ev, efsane. Hızlı bir şekilde Rhein kenarına kadar gidip geri geleceğim. Daha çünkü Ikea'ya gidip yatak almam lazım. Çünkü olabildiğince hızlı bir şekilde Düsseldorf'ta yaşamaya başlamak istiyorum. Hemen yatağı kuracağım. Geri kalan işleri de biraz böyle göçebe tarzında. Ben severim öyle. Yarı yatak, işte biraz şey vesaire. Hoşuma gider. Şurada annemin çok sevdiği bir antikacı vardı. Anneciğim izliyor musun? Buraya tekrar gelmek ister misin? Annem burada bir tabak mı ne sordu? Ve dediler ki bu tabak ee, beş yüz euro mu? Böyle bir şey. Vitrinden gitmiş bu arada, bir satın mı almış acaba? Burası tabii ki arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere Düsseldorf'un çok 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 pahalı muhitlerinden bir tanesi. Havaalanına beş dakika ve uçaklar tam buranın üstünden değil de bunun ilerisinden uçuyor. Dolayısıyla bu eski e, Altstadt dediğimiz, Altmarkt dediğimiz taraf güzel. Bakın buradan sağ taraftan <laughs> Duisburg yirmi bir kilometre, Meerbusch sol taraftan dört nokta dokuz kilometre ve burası da kıymetli Rhein'ımız. Çok ya bence huzurlu. Bir tabii ki böyle bir deniz değil vesaire. Neyse burayı ayrıca gezeriz daha. Ben gidip şu işlerimi halledeyim. Nerede benim gözlüğüm? Güneş. Böyle bir yer. Gerçekten bu kadar. Yani bu, bu caddenin sonuna kadar iki kilometre falandır. Etrafta sağlı sollu evler, birkaç tane ara sokak. Çok tatlı bir mahalle diyeyim artık. Yani burası gerçekten Düsseldorf'un bir mahallesi olarak geçiyordur. İnanılmaz tatlı bir yer. Sessiz, sakin. Bir iki tane klinik de gözüme çarptı. Şurada arkada çok güzel bir hastane var. Çok orijinal bir konumu var hastanenin. Kiliseyle çapraz hastane yapmışlar. Ya tam eski eski Avrupa kasabası izlenimi veriyor ve ben bu tarz şeylerden hoşlanıyorum. Evet, an itibariyle ben de bir Düsseldorf'ayım. Düsseldorfluyum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Nereden kameramızı tekrar çevirelim. Evet. Anmeldung meselesi de böyle arkadaşlar. Almanya'da sıfırdan bir hayat kurduğumuz vloga devam ediyoruz, vlog serisine. Umarım videolar yararlı ve eğlenceli oluyordur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.